Yeni ders çalışma rutininden herkese selamlar. Bugün günlerden 4 Mart Salı'ydı. Bugün size yaptıklarımı göstereceğim her zaman gibi. Bugün TYT Türkçe attım, İ sayısı attım, biyolojiden ikinci ünite kalıtım attım ve TYT Fizik'ten F kaldırma kuvvetiyle günü sonlandırdım ve üstüne bir edebiyat çalışmam oldu. İkinci dönem birinci yazıda artık TYT rutininden çıkıp biraz artık yazılara odaklanmam gerekiyor. O yüzden edebiyatla bugün başladım. Sözel dersleri önce tekrar edeceğim. Planım bu şekilde. Sonra zaten bir haftalık tatil girecek sınavlardan sonra. O boşlukta da fonksiyon falan çalışmayı planlıyorum. Neyse fazla uzatmayalım. Şöyle saati göstereyim. Saat 1.08. 5 Mart gösteriyor ama bugün hani şey olduğu için saat 12'yi geçtiği için öyle gözüküyor. Şimdi şöyle fizikten başlayalım. Şunları bir sağ tarafa bir alalım. Bugün benim hocam yayınlarının TYT Fizik Soru Bankası'ndan Barış Akıncıoğlu'nun Soru Bankası'ndan F kaldırma kuvveti attık. Şöyle göstereyim. İkinci testten itibaren koymuşum kalemi şöyle. Birinci testi açalım. Sıvı ve gazların kaldırma kuvvetinden 8 doğru 0 yanlış. Bu arada bu testi normalde daha önce çözmüştüm. Ama F kaldırmayı hani böyle yanlış anladığım için biraz testin çoğu yanlıştı. Ben de o soruları en baştan çözüp tik koydum. 8 doğru 0 yanlış. Şöyle soruları göstereyim. İkinci test 7 doğru 1 yanlış geldi. Yanlışım da nerede abi? Yanlışım burada. Bu soruyu daha sonra hocayla çözdüm. Zor bir soru. Bayağı zor bir soru. Şöyle göstereyim. Harbiden zor soruymuş. Bunu şansa bala doğru yaptım. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Salladım tuttu diyebiliriz. Mantıkla yaptım biraz. İki test attık. 15 soruda 14 doğru 1 yanlış mı? Yok. 16 soruda 15 doğru 1 yanlış gelmiş. Fizik bu şekildeydi. Fizikten artık acil dalgalara geçmem lazım. Sıkıntı çıkacak yoksa. Sınavda var. Geldik biyolojiye. Bugün biyolojiden ikinci ünite kalıtımdan. Bu arada bu testi de normalde ilk 3 sorusunu falan yapamamıştım. Artık mantığını oturttuğum için <clears throat> ayrıyetten çalışıp rahat rahat yaptım. Şöyle göstereyim. Genotipe sahip bireylerin çaprazlanması sonucu. Bak bunu anlamadım. Bunu anlatan olursa sevinirim. Şöyle göstereyim. Durdurup bakmak isteyen varsa bakabilir. Onun dışında buralar doğru. Biyolojim artık fena değil. Şöyle göstereyim. Bunu hocayla beraber baktık. Tik attığıma bakmayın. Boş normalde. Hocayla da çok anlamadım. Ama sonrasında hoca mantığını anlatınca anlamış oldum. Sonrasında burada bağlı genler ve bağımsız genlerden ilk önce şuraya biraz bakıp ardından hemen sorulara geçtim. Cevapları yanlarda yazıyordu ama olsun, yapacak bir şey yok. Önemli olan mantığını kavramak. Ardından buraya geldim ve burası eş baskınlık. Eş baskınlık kolay da yani çok alellilik bir tık zorluyor beni, bilmiyorum. Buralar falan yapıldı. Sonra buraya geçtim. Burada kaldım. Bunu çok anlamadım. Ve bu konuyu yani çok alelliliği tekrar edeceğim. Şöyle göstereyim. Burada kaldım. Yapamıyorum çünkü bu soruları. Burada çok alellilikte kaldık. Burada da Biraz ufağından ama çok ufak RH faktörü ve kan gruplarının belirlenmesini tekrar ettim. Ardından kan uyuşmazlığı yani eritroblastosis fetalis olayını tekrar ettim. Bunun arkası yoktu galiba, yapmamıştım. Evet, burada kaldım. Etkinliklerde kaldım. Biyoloji bu şekildeydi. Gelelim matematiğe. Bugün matematikten imajiner sayı attım. Şöyle göstereyim. Burası mıydı? Buradan başlıyor. İlk olarak eşlenikten başladım. Okulda bugün işledik ve hemen tekrarını yapıp şöyle göstereyim. Sorularını attım. 22 soruda 21 doğru 1 yanlışım var. Buradaki sorular hepsi doğru. Bu çok güzel bir soruydu. Bakmak isteyen bakabilir. Diğer sorular da bu şekilde. Yine 2020 AYT sorusunu çözdüğüm için çok gururluyum. Şöyle göstereyim. Buradaki sorular bir tık zordu. Sadece burada işlem hatam var bir tane. 4'ün karesi 3'ün karesini toplayıp 16 bulmuşum. Biraz salaklık etmişim, evet. Kabul ediyorum. Matematik bu şekildeydi. İspatlarda kaldım. Bunları yarın öbür gün atacağım illaki. Ama planım perşembe günü yapmak. Ama ya perşembe günü yapamayabilirim. Maç var çünkü Fenerbahçe'nin maçı var. Onu izleyebilirim. O yüzden hani o günün çalışmasını telafi etmek için bir gün önceden fazla çalışabilirim. Yani bir gün öncesi, yani çarşamba günden bahsediyorum. Matematik bu şekilde. Gelelim TYT Türkçe'ye. Bugün biraz TYT Türkçe'den cümle attım. Cümle türlerinde eksiğim vardı biraz. Hala da yanlışım çıkıyor bayağı. Şöyle göstereyim. Birinci test 12 doğru 2 yanlış. 14 soruda fena değil. Sıralı bir cümle sorusu yanlış. Bir de bir tane ne yanlış? Hangisinin yapıcı ötekilerden farklıdır? Bu yanlış. Bu soruyu bak çok hiçbir şey anlamadım buradan. Açar falan diyor. Burada fiilimsi var. Birleşik cümle. Girişik birleşik cümle. Onun dışında ben C demişim. E. Fark edilmeyen falan. Bu da fiilimsi, neyse anlamadım. Bakacağım. İkinci test çok kötü. Şöyle göstereyim. 10 doğru 5 yanlış gelmiş. Bu soruyu anlamadım. Anlatan olursa sevinirim. Burada hani var olan diyor. Bu da fiilimsi değil mi? Ama B denmiş. Ben zaten A demişim. Bu da yüklemin türü diyor. Yani yüklemin türü dediğim de şey zaten yüklemin türü dediğimiz fiil ve isim cümlesi. Neyse fazla uzatmayalım. Şöyle göstereyim. Birinci yanlışım burada. Ben yan cümlecikten hiçbir şey anlamadım ya. Onu tekrar etmem lazım. Bu soruya çok uğraşmadım zaten. Bunun yanlış olacağını biliyordum. Burada da yine yan cümleciğin görevi. Bir tane yanlış. T3'e gelelim. 11 doğru 4 yanlış 1 boş. Şunu da şöyle kendim çizdim. Yanlışlar ve boşlar bu şekilde. Şöyle göstereyim hemen hızlıca. Bunları bir daha bir tekrar etmek lazım yüksek ihtimalle. Sınavdan önce bir daha tekrar edeceğim. Burada neye yanlış yapmışız? Cümle ile ilgili edat, kurallı cümle, belgesi, sıfat, onları yanlış yapmışız.
Onun dışında arkadaşlar bugün ekstra olarak bir edebiyat çalışmam oldu. Normalde asla edebiyat çalışmam ama sınav haftası geldiği için bir yerlerim tutuştu. Ve artık edebiyat çalışmak zorundayım. Bu da ASKM zaten bizim bir grup. Neyse, destan efsane ile alakalı not çıkardım biraz bilgisayar Word'den. Bunu çıkartıp işte arkadaşlar beraber çalışırken sınavdan önce işe yarayacak. Buna İslamiyet öncesi Türk destanına geldim. Ezber kısmında işte Altay Yakutların yaratılış destanı, Sakalardan Alper Tunga şu destanı. Onun dışında Köktürklerden Bozkurt, Ergenekon falan. Bunları şöyle bir not çıkarması yaptım. İsteyen alabilir bu arada, şöyle göstereyim. Özetini isteyen alabilir. Efsane de dahil bunun içine. Dünya çapında efsane. İslamiyet öncesi. İslamiyet sonrası ve Türk Cumhuriyeti şeyin de efsanesini de efsane diyorum, destanını da sonrasında buraya ekleyeceğim. Bugünkü ders çalışma rutini bu kadar arkadaşlar. Bugün fizik çalıştık, biyoloji çalıştık, TYT Türkçe çalıştık ve edebiyat çalıştık. Ve bir şey dedim mi? Şunu dedim mi? Neyse, en baştan sayıyorum. Fizik, TYT Türkçe, matematik, biyoloji ve edebiyat. Ve bu şekilde çalışmam arkadaşlar. Bugünkü video bu kadardı. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada bugün 2 saatin üstünde çalıştım. 2-2,5 saat falan çalıştım. Durumlar bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.